Hakimler ve Savcılar Kurulu 2022 yaz kararnamesi kapsamında Fethiye Cumhuriyet Başsavcılığı görevinden Tekirdağ Bölge Adliye Mahkemesi Cumhuriyet Başsavcılığı'na atanan Ünal Bingül, Hakim ve Savcılar için Adalet Komisyonu Başkanı ve Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı Abdülkadir Ungan tarafından veda programı düzenlendi. Liberty Fabay Otel'de düzenlenen yemekli programa Fethiye Cumhuriyet Başsavcısı Ünal Bingül, Ortaca Cumhuriyet Başsavcısı Emre Genç, hakimler, savcılar ve aileleri katıldı. Fethiye'de görev yaptığı süreçte çok güzel bir ortamda çalıştığını kaydeden Başsavcı Bingül, gönlünün her zaman Fethiye'de olacağını söyledi. Bakanlığımız ve SK'mızın takdiriyle Tekirdağ Bölge Adliye Mahkemesi Yurtucu Savcısı olarak atandım. Arkadaşlarım da, savcı arkadaşlarım da İstanbul'da, Kocaeli'de, Gazi Osman Ankara'ya olarak atandılar. Fethiye Adliye'mizde bir yıl boyunca çok güzel bir ortamda çalıştık. E, birlik, beraberlik içerisinde adaleti tecelli ettirmeye çalıştık. Arkadaşlarımızın hepsi bu kurumlarla sağlıyor. Ve büyük bir özveriyle görevlerini yerine getirdiler. Fethiye'de bulunmaktan bu dünyanın incisi Türkiye'mizi birincisi ilçede çalışmaktan büyük olur ve gönüllüyüm. Biz her zaman birlikteyiz. Görüntüleri ayrı seviyoruz. Fethiyelileri ayrı seviyoruz. Fethiyelilere ayrıca da bir teşekkür etmek istiyorum. Çünkü dairemin çıkalığı yaklaşık beş gün oldu. Çok güzel bir sene içerisinde duygular ve düşüncelerle dönüşler aldım. Ben bu kadarını beklemiyordum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Tüm arkadaşlarıma gerek meslek hayatlarında, gerekse özel hayatlarında mutluluklar ve başarılar diliyorum. Fethiye Adliyesi'ndeki arkadaşlarımla çalışmak benim için büyük bir onur ve gururdu. Şimdi önümüzde çok daha çok daha önemli bir görev var. Hepinizi Tekirdağ'a bekliyorum. Orada bir eviniz, yuvanız var. Ayrıca siz basın mensuplarına da çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü Fethiye'deki basın mensup arkadaşlarımız büyük bir özveriyle adliyede gerçekleşen tüm olayları hiçbir katkı olmaksızın olduğu gibi kamuoyuna aktararak vatandaşın bilgi alma hakkını sağladığınız için sizlere ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Allah vatanımıza, milletimize, devletimize zeval vermesin. Bizler bayrak yarışı içerisinde görevlerimizi yürütüyoruz. Ama Fethiye'den hiçbir zaman ayrılmayacağız. Fethiye'de her zaman birlikte olacağız. O yüzden hepinize çok teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet Sağ olun. Tayin olan hakim ve evet. savcılar Fethiye'de görev yaptıkları için büyük mutluluk duyduklarını dile getirdiler. Sen çok güzel açıkladı Fethiye'yi, insanları, iş yoğunluğumuzu, çalışma şartlarımızı. Açıkçası ben Fethiye'ye gelip dört yılı geçti. Dört evet. yılı doldurduk. gelirken diyordum Fethiye küçük yer, insanları şeker, şehrin çok çok rahat edeceğiz. Hani bir sürecimiz olacak ama beklediğimiz gibi olmadı. Gayet yoğun bir çalışma süresi geçirdik ama layıkıyla alnımız yere düşmeden altından kalkabildiğimizi düşünüyorum şahsım adıma da arkadaşlarım adına da. Burada tabii Sayın Başsavcımızın önceki Başsavcımız Kürçeh Başsavcımızın da çok büyük etkileri ve faydaları var. İnşallah bundan sonra da gittiğimiz yerde inandığımız doğrular çevresinde çalışmaya devam edeceğiz. Bizim yerimize gelen arkadaşlar da zaten bizden çok daha güzel işler yapacaklardır. Hepiniz için hayırlı uğurlu olsun diyorum. Teşekkür ederim. Görev yaptım. Görev süremizi tamamladık. Umarım devletimize, milletimize layık bir şekilde görevimizi tamamlamışızdır. E bayrağımızın dalgalandığı her yer bizim vatanımız. Şimdi başka şehirlere gidiyoruz. Bize de, devletimize de yeni gelen arkadaşlara da hayırlı görevler dilerim. Teşekkür Harun. ederim. Çok sağ olun. İki yıl boyunca Fethiye adresinde görev yaptım. Yani keyifli bir iki yıl geçirdim. Yani Fethiye'yi gülümsemeyle hatırlayacağım. Hep Asya hukuk hakim olduğum için böyle e, ayak basmadım, toprak kalmadı yani. Her yerini gezdik, keşifler yaptık. E, güzel bir dönem geçirdik. Elimizden geleni yaptık yeni e, görev yerlerimizde devam edeceğiz edindiğimiz tecrübelerle. Teşekkür ediyorum. Geçtiğimiz günlerde açıklanan kararname doğrultusunda Fethiye Cumhuriyet Başsavcısı Ünal Bingöl Tekirdağ Bölge Adliye Mahkemesi Cumhuriyet Başsavcılığı görevine atanmıştı. Bunun yanında Fethiye Cumhuriyet Savcısı Ercan Akın, Kocaeli Cumhuriyet Savcılığına, Fethiye Cumhuriyet Savcısı Murat Çalışkan, Büyükçekmece Cumhuriyet Savcılığına, Fethiye Cumhuriyet Savcısı Doğucan Ayata, Gazi Osman Paşa Cumhuriyet Savcılığına, Fethiye Hakimi Hakimi Kübra Toperbaşbağ ise Ankara Hakimliğine atandı.